1985 ve 1986'nın 30 Kasımlarında adeta tarih tekerrürden ibarettir sözünü haklı çıkarırcasına iki maç oynadık. Her iki maçta da rakibimiz Ankaragücü'ydü. Her iki maçta da ilk yarı golsüz tamamlandı. Her iki maçta da goller son 15 dakikada atılırken her iki maçta gollerimizi atan isimleri çok erken yaşta kaybetmenin derin üzüntüsünü duyduk. Bu kopya maçların en net farkı birinin İstanbul, diğerinin ise Ankara'da oynanmasıydı. İstanbul'da Hüseyin'in 80. dakikada attığı golle maçı 1-0 kazanırken
Zafer'in güzel pası, atak yapan Şenol, offside yok. Ceza sahasında ortaya çıkarıyor Hüseyin. Topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor 81. dakikada Hüseyin'in golüyle. Evet, golün hazırlanışı ve yapılışı bir kez daha görüntüde. Zafer'in pası güzel, zamanlama iyi Şenol'dan, ortaya da güzel çıkarıyor ve son vuran Hüseyin.
Ankara'da 1-0'lık galibiyetimiz 75. dakikada Kayhan'ın golüyle geliyordu. Bu aynı zamanda o sezon ilk deplasman galibiyetimiz oluyordu.